Ekonomi dünyası olarak tekstil sektöründe faaliyet gösteren İrfan Can Tekstil'e konuk oluyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanlığını yapan İrfan Can, genç yaşına rağmen tekstil sektöründe 14 yıllık bir tecrübeyle adından söz ettiriyor. Biz de bu başarının sahibi İrfan Can'dan öncelikle bize kendisini tanıtmasını istiyoruz.
Ben 22 Kasım 1989 İstanbul doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi İşletme mezunuyum. Yaklaşık olarak 14 yıldır tekstilin içindeyim. Çok genç yaşlarda tekstilin içine girdim. Tekstilin her aşamasından geçerek İrfan Can Tekstil'i kurdum. Kurduğum günden bugüne kadar farkındalık yaratan bir kumaşçı olmak amacımız vardı. İdeallerimiz de bu yöndeydi. Bizi gören müşterilerimiz ağırlıkla yeni bir şey ne zaman görse yeni bir şey bulabileceğini bilir. Ve bizi gördüğü zaman devamlı yenilik. Bu yenilikten kastım desen olarak da değil, tarz olarak da elimizden geldiğince yenilik yapmaya çalışırız. Yurt dışından çalıştığımız müşteriler de aşağı yukarı bu bilinçte oldukları için her geldiklerinde ülkemize, çünkü İstanbul içinde veya Türkiye içinde dolaylı yönden ihracat yaptığımız firmalar var. Ama yurt dışından müşterim her geldiğinde farklı bir tarz, farklı bir desen, farklı bir renk, yeni bir kombinasyon ürünü bizde bulabiliyor. Bu bizim en büyük avantajımız. Elimizden geldiğince modayı takip etmek yerine tarz olarak da biraz daha kendimiz modaya yön vermeye çalışıyoruz. Çünkü takip edilmek de bizi gururlandıran bir şey. Yaptığımız ürünlerin belli bir süre sonra başka firmalar tarafından renk, desen ve kombinasyon olarak birebir yapılması, bu da bize gurur veren bir şey. Bizim çalışırken de bendeki mantalite buydu, yenilik. Kendi firmam olduğu zamandaki mantalite bu yenilik ve yenilik bizi buraya getirdi. Bilinirlik olarak Türkiye'de baktığınız zaman moda denilince insanların aklına İtalya geliyor. İtalya'ya da senede 2-3 kere giden bir insan olarak Türkiye'nin bu konuda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası sadece insanlarımızın biraz daha bu konuda risk alabilmesi gerekiyor. Çünkü yeniliğe açık bir ülke olduğumuz zaman başarıya gidebilmemiz için hiçbir engel yok. Yeter ki yeniliğe açık olalım, kendimize biraz da güvenelim firma olarak. Bu şekilde yol yürüyoruz.
Bursa'da bir üretim tesisi bulunan firmada özel dikim çalışmaları yaptıklarını belirten İrfan Can, kalitemiz adımızı sürdürüyor diyor.
Gelişen sistemde devamlı reklamasyonla yaptığımız ürünlerin de başarısıyla en iyi reklam insanın yaptığı reklamdır. Bizim müşterilerimiz isteyerek veya istemeyerek dolaylı yönden güzel bir şekilde bizim reklamımızı yaptı. Bu iç piyasada olmadı. Yabancı müşterilere de oldu. Bu sefer benim pazar ağım genişledikçe benim üretimim de genişledi. Senelik ilk zamanlar 300 bin metre yaparken bugün 700 bin metrelere çıktık. Baktığınız zaman belki 5 sene sonra pazar ağımız daha da gelişecek. 2 milyonlara 3 milyonlara çıkacağız. Ama asıl amacım daha çok metreden ziyade doğru mal, doğru fiyat, doğru müşteriye ulaşabilmek.
Bugün çok sürüm yaparak doğru müşteriye ulaşamıyorsunuz. Bir renk başı belki 1000'er metre, 1500 metre yapıyoruz her desende aşağı yukarı. Bu aşağı yukarı 20 müşteri demektir. Ben bunu 10'a indirdiğim zaman o 10 müşteri de çok rahat bu aldığım malı satabiliyor. Ama 20 olduğu zaman o rekabet portföyünde rekabet ettiği insanlar hem fiyat kalitesi olarak hem işçilik kalitesi olarak hepsi birbirinden farklı olduğu için onlar da satışta zorlaşıyor. Bu sefer benden aldığı malı ağır sattığı zaman dönüşü bize yavaş oluyor. Ya 20 tane müşteriye mal verebilirsiniz. 20 tane müşteri belki ilk etapta size sürüm yaptırabilir. Ama 10 tane verdiğiniz zaman size dönüşü daha hızlı olur. Belki 20'den daha fazla müşteriden daha fazla mal satmış olursunuz. O yüzden bizim olayımız biraz daha butik ve butiğin ufak ufak yurt dışında ihracat firmalarıyla çalışarak butiğin bir tık üstü.
Firmanın yönetim kurulu başkanı İrfan Can, hedeflerini hep yüksek tuttuğunu belirterek, inanarak başarıyorum diyor.
Çalışmayı çok seviyorum. Azimliyim ve inançlıyım. Neyi düşünürsem onu başarmak için elimden geleni yaparım. Çünkü süre kısa, hayat kısa ve ben hayattan bu şekilde zevk alıyorum. Yaptığım işle ilgili zevk alıyorum. Yaptığım bir ürünün, bir kumaşın 2 sene sonra, 3 sene sonra hiç tanımadığım bir insanın üzerinde görmek benim en büyük motivasyonum, en büyük aşkım. Açıkçası bu iş benim için bir aşk. Yaptığınız işi aşkla yaparsanız, gerçekten de inanırsanız yapacağınız işin başarılı olabileceğine ve bu idealler peşinde koşarsanız zaten başarısız olma gibi bir lüksünüz yok. Yeter ki yaptığınız işle ilgili içinizdeki o aşkı öldürmeyin. Benim için bir çocuk gibi, yani bir ağaç gibi fidan ektim, suladım, büyüttüm. Şimdi bir ağaç oldu, meyve veriyor. Bu meyveyi hepimiz yiyelim. Çok güzel bir şey ve o ağacı da besleyelim. Devamlı bunu sulayalım. Gelişmesi için elimizden gelen işlemleri yapalım. Bu benim için büyük bir aşk yani.